Güneş etrafında eliptik yörüngede dolanmakta olan Dünya K noktasından L noktasına geliyor. Buna göre dünyanın K'den L'ye hareketi boyunca. Şimdi gençler bakın burada yörüngeler kanununa göre dedik ki burada dünya güneş etrafında, daha doğrusu tüm gezegenler güneş etrafında eliptik bir yörüngede dolanırlar. Dolayısıyla dedik ki burada dünya güneşe yaklaştıkça hız artar, uzaklaştıkça hız azalır dedik. Dolayısıyla burada L'ye geldiği zaman gençler aradaki mesafe azaldığından dolayı kinetik enerjisi bakın burada ne yapar gençler? Kinetik enerji önce artar sonra azalır deriz. Yani yaklaştığı zaman burada hız artacak. Uzaklaştığı zaman hız ne yapar burada? Azalır diyoruz. Mekanik enerji dışarıdan herhangi bir etki olmadığı sürece mekanik enerji her zaman korunurdu. Açısal momentum da her zaman dedik ki dışarıdan etki olmadığı sürece önceki açısal momentum sonraki açısal momentuma nedir? Eşittir diyoruz gençler. Şimdi burada dünya K'den L'ye gelirken burada yaklaştığı zaman hız artar, uzaklaştığı zaman hız ne yapar gençler burada? Azalır diyoruz. Dolayısıyla kinetik enerjisi önce artar sonra azalır şeklinde olur deriz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım gençler.